Selam arkadaşlar, ben Furkan. Bugün size MetaMask'te nasıl para yatırıp ya da para çekebileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bunun için birer metamask adresinizin bulunması gerekiyor. Bu, bugünkü işlemleri ben Etherscan'ın Goerli ağında gerçekleştireceğim. Şimdi MetaMask'e giriyoruz. Ve açıldı. Şimdi ise burada eğer ki para yatıracaksanız şuradaki e, herhangi bir coin'e girip oradaki yatırım seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Ya da daha doğrusu şu yukarıdaki sıfır x kırk bir ile başlayan, e, daha doğrusu simgesi sıfır x ile başlayan kodu e, koda para göndermeniz gerekiyor. Gönderdiğiniz coin e, eğer ki Goerli E T H ağındaysa direkt paranız düşecektir. Bu videoda aşamalı olarak size e, gönderme işlemini göstereceğim. Ben rastgele bir adres seçtim. O adrese parayı göndereceğim. Çok düşük bir miktar göndereceğim. sıfır nokta sıfır sıfır bir gibi. Bunu gönderdiğimde şöyle bakalım. Onaylı diyoruz ve işlemin şu an bekleniyor. Onaylanması lazım. Onaylandıktan sonra işlemimiz bitecek. İstiyorsanız biraz, biraz Goerli kullanarak bunu hızlandırabilirsiniz. Ve hızlandırdım ve bitti. Gö-, gördüğünüz gibi e, Goerli E T'ler kesildi. Şöyle sıfır nokta sıfır sıfır birlik bir miktar kesildiğini görüyorsunuz. Şurada. sıfır nokta sıfır yüz yetmiş iki kaldı artık. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.